Ellerinde susmak bilmeyen bir yeraltı güneşiyle. Ne kadar bir kere bastırılsa.
Ülkemiz liman, inşaat, tekstil ve madencilik başta olmak üzere tüm sektörlerde cinayetler zincirine sahne olmaktadır. 13 Mayıs Salı günü saat 15'te tüm Türkiye olarak yüreğimiz yandı. Manisa'nın Soma ilçesindeki Soma Holding'e ait maden ocağındaki katliamda resmi rakamlar 300'dür. Fakat gayri resmiler daha fazla olduğunu belirtmektedir. AFAD ve Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'dan ölen işçilerin sayısı hakkında güvenilir bir açıklama gelmedi. 18 Mayıs Pazar günü 301 işçinin öldüğünün açıklanmasının ardından kurtarma çalışmalarına son verildi. Soma'daki maden ocağının kuzey ve batı kesimindeki iki ocağın girişi tuğlalarla kapatıldı. Soma'da yaşanan facia kapitalizmin kar hırsının ve özelleştirmelerin yarattığı yıkımı göstermektedir. Bir ton kömürün maliyetini 140 dolardan 24 dolara düşürdüğünü televizyonlarda övünerek anlatan Soma Maden Yönetimi'nin açıklamalarını hepimiz biliyoruz. Maden işyerlerinde iş sağlığı ve iş güvenliği yönetmeliğine açıkça aykırı davranan Soma Holding Başkanı ve yöneticileri yargılanmalıdır. Soma AŞ hizmet alımı yöntemiyle Eynez bölgesindeki maden ocağının taşeronudur. Asıl işveren ve sorumlusu Türkiye Maden Devleti Kömür İşletmeleri Kurumu'dur. Özelleştirme ve taşeronlaşmaya son verilmelidir. Bir avuç kömür için bir ömür verenlerin, ailelerin ve halkımızın başı sağ olsun. Soma'da yaşanan kader veya kaza değil katliamdır. Hesabını soracağız.
Hırsız, katil, AKP! Hırsız, katil, AKP!
Hırsız, katil, AKP!